Başkanım, öncelikle hayırlı akşamlar. Bizim ilçe gündemiyle alakalı iki sorumuz olacaktı size. İlk etapta ilçe genelinde devam eden altyapı çalışmaları şu an ne durumda? Bu konuyla ilgili sizden bilgi alabilir miyiz?
İyi akşamlar Yunus Bey, hoş geldiniz diyorum tekrar. Sizlerin vasıtasıyla da tekrar bizleri izleyen, takip eden yurt içi ve yurt dışındaki tüm hemşehrilerimize, gönül dostlarımıza sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Malumat üzerine bundan yaklaşık yani bir sene önce bu altyapı ile ilgili süreç başladı. Bu çok büyük bir proje. Normalde bundan 20-25 sene önce olması gereken bir proje. Biz bunu SUKAP kapsamında yapıyoruz. Cumhurbaşkanımızın özel stratejinin izniyle yapıyoruz. Çünkü böyle bir hakkımız yok bizim. Biz sadece suydu. Bunun yanına bir daha da yıllardır insanlar yap, boz filan böyle olmasın diye hem yağmur suyunu hem kısmi kanalizasyonu ekledik. İlçenin tamamını kazıyoruz. Ve bu projeyi bir defa yapalım, bir daha tam kazalım, bir daha hiç kazmayalım, yap boz olmasın diye. Gerçekten meşakkatli bir süreç. Ama yani elzem yapılması gereken bir projeler. Herkes de bunu zaten kamuoyu görüyor. Şimdi %80'lere vardık. İnşallah bunu da yaklaşık 1-2 içinde neticelendireceğiz. Çünkü zor. Adeta ilçenin her tarafında bir çalışma var. Yeniden bir şehir kuruyoruz gibi. Ama yeni şehir kursan zaten bundan kolay. Çünkü her şey bakir bölgeye yerleştirsin. Ama şimdi oradan işte yol kapalı, burada yaz yoğunluğu, diğer yerde telekomun hattı. Yani süreç biraz da bundan uzuyor. Diğer işte gurbetçiler geliyor. İşte başka bayramlar falan. Aslında bu zamana bitmesi lazımdı. Yazın biraz ana caddeyi erteledik. O yüzden biraz da süreç uzadı. Tabii zor yani eski bir şey. Hem ekonomik ömrünü tamamlamış. Şu anda %80'lere vardık. Depolarımızı yani depolarımızın bitti. İçini kalebodunu yaptık. Şu anda mekaniklerini yapıyoruz. Bunlar da 15-20 güne kadar biter. Ondan sonra elektrik kısmını yapacağız. Diğer yerden 4-5 koldan çalışma devam ediyor. Son şeyi işte sahilde yine Gemiyanı Mahallesi'nde diğer ikinci etabında şey yapıyor. Ondan sonra da ikinci kademeleri şey olacak, tamamlanacak.
Gerçekten artık işi sürdürebilir bir yanı kalmamıştı. Biz de burada bu radikal kararı aldık. Artık bir daha yap boz yapmadan bir defa kazacağız. Tam kazacağız. İnşallah 1-2 aya kadar da kalmaz. Can suyunu hanelerimize vermeye başlayacağız. Burada da normalde vatandaşların bağlaması lazım ama biz bir şeyde başlayacağız. Yılbaşından sonra bu planlamayı da zaten yaptık. Vatandaşlar birkaç gün önceden bilgilendireceğiz. Onlar evlerinin bağlantı ihtiyaçlarını alacağız. Bizim ekiplerimize bunları bağlayıverecek. Bu konuda da hiçbir ücret ve talebimiz olmayacak. Zaten taahhütümüz durur. Gerekeni yapacağız. İnşallah bu da gelecek nesillere sirayet edecek bir projeyi böylece tamamlamış olacağız. Hem kısmi kanalizasyon hem yağmur suyu hem içme suyu son aşamalarda %80-85 bitti. Gerçi insanlarımız hakikaten çile çekiyor, yoruluyor, bazen canı yanıyor. Bizim de böyle yani biz de bu şeyi bir an önce bitirmek isteriz. Yani sadece bize bağlı olma, gerekirse bazen susuz kalıyor. <laughs> Bir anda gün içinde 3-4 yerden patlak olabiliyor. Bizim dışımızda da ilçede dedim ya şehir, yani adeta yeni bir şehir yapıyoruz diye. Yani ne var, hastane var, travma merkezi var, Çelikler Holding çalışıyor, hükümet konağı çalışıyor, halk eğitim çalışıyor. Birçok proje devam ediyor. Bizim dışımızda da yani böyle gelişen şeyler oluyor. Bunlara son bir defa yıllardır insanlar çile çekmiş ama son bir defa en büyük çileyi çekip ve bir daha sonunda çok mutlu olacak, çok güzel bir şey olacak şeye katlanıyoruz. Bu bağlamda da tüm hemşehrilerimizin bu zamana kadar göstermiş olduğu hoşgörü ve anlayıştan dolayı teşekkür ediyorum. Bundan sonra da biraz daha sabırlı olsunlar, biraz daha şey olsunlar. İnşallah güzel günler ve onların evlerinde çok rahat bir ortamda, nezih bir ortamda suyunu içip çayı demleyecekleri, bir daha da torunlarını bile sirayet etmeyecek sıkıntıyı çözmüş oluyoruz.
İnşallah başkanım. Geçtiğimiz günlerde aslında müjdesini de vermiştiniz doğalgaz projesi. Herkes tabii merakla bekliyor. Sizden de bilgi almak istiyor. Bu konuda yani ilk kazma ne zaman vurulacak başkanım doğalgaz projesinde? Ve şöyle söyleyelim, ilk doğalgaz ne zaman yanacak?
Şimdi bu da hakikaten elzem bir konu. Vatandaşlarımızın da Çok birkaç yıldır önemli, yani büyük bir özlemle, heyecanla beklediğim şeydi. Şükür olsun ki bu konuyu da hallettik. Resmiyette kazandırdık. Süreç başladı. Bundan zaten 2 sene önce bu sürece başlamıştık. Zaten burada da doğalgazı alabilmemizin en büyük argümanı da bu altyapı. İlçeyi tamamen kazmış olmamız. Çünkü kazdıktan sonra tekrar bunun üst yapı meselesi var. Üst yapıyı yapsak normalde bize doğalgaz 2030'da gelecek. <laughs> Biz bunu işte vekilimizden, il başkanımıza, ilçe başkanımıza, tüm paydaşlarımızla, belediye meclis üyelerimizle, il genel meclis üyelerimize kadar, STK'larımıza kadar inanılmaz bir gayret gösterdik. Bunu bakanlık nezdinde özel işte bu şeyle ilgilenen Akmercan firması şeyini gerekse ofislerinde ziyaret ettik. Sonra geçenlerde işte Gazi Bey de buraya geldi. Kendisi Akmercan sahibi. Bu da bizim işimizi biraz daha hızlandırmamıza vesile oldu. Şimdi dedik ki biz bunu biz öyle rastgele yapboz dedik ya başta, yapboz yapmayız. Bir defa kazarız. Tam kazarız. Bir daha da ilelebet kazılmaz. Buradaki en büyük dönemimiz buydu. Dedik ilçenin tamamını sellerden ve işte ekonomik ömrünü bitirmiş bu altyapıdan dolayı komplesi kazıyoruz. Vatandaşımız zaten burada bir şey yapıyor, çile çekiyor, canı yanıyor, müjdeli buluyor. Dedik ki 5 sene sonra bir daha kazsak hem devlete yazık, ekonomik olarak hem de vatandaşımız bunu sosyolojik, psikolojik olarak kaldıramaz. Biz de ekonomi olarak kaldıramayız. Kaldırsak da zaten yazık olur. Buradaki en büyük dönemimiz buydu. Bu minvalde çalıştık. İşte bundan 2 ay önce EPK'yı onaylattık. Süreç başladı. Yine işte bölge müdürlerimiz geliyor, mühendislerimiz geliyor. İşte Akmercan yüklenici firmanın sahibi geldi. Şeyinizi geçen de meclisimizi olağanüstü toplantı yaptık. Yer tahsislerini işte encümene yetki verdi. Onu da bu hafta yarın onay olacak. Veya bugün yarın işte onaya gitmişti belki de meclis kararından sonra. Yer tahsisimizi yaptık. Top sahasının alt yerine, onların uygun gördüğü yere yani MES yetkiyi verdi.
Dolum istasyonu mu?
Tabii dolum istasyonu. Ondan sonra planlama, projelendirme devam ediyor. İnşallah tam şey vermeyeyim. Altyapının bitiminin ardından üst yapıya geçmeden bu bir ay olur, 2 ay olur. Yani hemen tekrar üst yapı yapmadan tekrar doğalgaz borularını döşemeye şey yapmaya başlayacağız. Burada da tabii doğalgazda şey yaparken tabii biz de istiyoruz bir an önce şey bitsin ama yine vatandaşlarımızdan biraz sabır ve hoşgörü bekleyeceğiz.
Çünkü hemen üst yapı yaparsak bir daha yap boz yapmayacağız dedik ya. Altyapı bittikten sonra bu bir iki ay içinde doğalgazın da boruları döşemeye başlayacağız. İnşallah 2024 yılında Türkiye'nin büyük bölümünde doğalgaz yanacak. Yani takvimi şöyle vermiyorum. Yani vermem doğru olmuyor. Mücbir bir sebep gelişiveriyor. Başka bir şey oluyor. 10 gün ileri oluyor, 10 gün geri oluyor ama tüm şeyimiz halkımızın istek ve beklentisi doğrultusunda hem de bir elzem konu, hem çevreci belediyeyiz, hem insanları ekonomik manada rahatlatmak, hem ilçemizin sosyo-kültürel ve ekonomik yapısını da üst seviyeye çıkartmak. İlçemizde biliyorsun en büyük şey herkes duruyor. İlçe çok kalabalık ama ikametgah yok. Böyle bir yaptırım da yok. Bundan sonra ben ilçe nüfusunun da artacağını hem turizm manasında sosyoekonomik kültürel manada da ilçenin büyüyeceğini, gelişeceğine inanıyorum. Tüm hızımızla, tüm gayretimiz bu yönde. Tüm kararları alıyoruz. Yapılması gerekenleri yapıyoruz. Görüşmeleri, girişimleri yapıyoruz. Bir iki ay içinde tahminim, yani üst yapı diyoruz ya, bir mücbir sebep gelişiyor bir şey. Bir iki ay içinde üst yapı bitecek. Altyapı pardon. Altyapı bitecek. Altyapı bitince de işte parsel bağlantılar, ev bağlantılarına geçmeden parsel bağlantılar falan bitince onun ardından da doğalgazı şey yapmaya, yani birinci ikinci ayda falan borular bilemedi. İkinci ayda borular gelmeye başlar. İşte biz onların depo yerlerini, boruların depo yerlerini verdik. Normal onların depolama yerleri, tırları çekeceği yerleri verdik. Şimdi planlama çalışmaları yok. Yani ne diyeyim, altyapının üstünden hemen başlar. Seneye doğalgaz, yani 10 gün önce olur, 10 gün sonra olur. Ona bir şey söyleyemem. Tabii bir an önce başlatmak. Ama şu günde gelse başlayamaz zaten. Çünkü şeyi ta parsel bağlantılarını, abone bağlantılarını yapmadık. Onun bitimine biz de <laughs> onu hızlandırmaya çalışıyoruz. Hemen bitiminde başlar. İkinci aylarda falan gibi başlar diyoruz.
Altyapı konusu tamamen aslında tamir oluyor.
Ondan sonra tabii doğalgazda yaptıktan sonra altyapı ile ilgili tüm çalışmalarımız bitmiş oluyor.
Kökten çözülmüş oluyor. Bilmiyorum. Üst yapımı ondan sonra başkanım.
Tabii daha sonra
İlçenin makyajı artık dışarıya açılan.
kesinlikle yani ilçenin bir daha altyapıyla, kazmayla, bozmayla bilmem hiçbir şey olmayacak. Ondan sonra üst yapısına geçeceğiz. Üst yapının da maliyeti zaten yaklaşık 50 milyon falan bugünkü fiyatla. Burada ana arterleri, mümkün olduğu kadar ana arterleri sıcak asfalt yapacağız.
Parke dönemi bitiyor bir nevi.
Şöyle tam bitmez kısmı, yani bazı dar sokaklarımız var ilçenin yerleşkesi. Bazı dik sokaklarımız var. Kimisine parke, kimisine işte karataş, kimisine beton.
Beton.
Ama mümkün mertebe ulaşabildiğimiz, gidebildiğimiz yerlere sıcak asfalt yapacağız. Daha sonra da üst yapıyı artık güzelleşme, peyzaj ve rekreasyon şeylerini yapacağız. Yani şeylerimiz, hemşehrilerimiz müşteri olsunlar. Şöyle Biraz sabırlı olsunlar. Destek ve dualarını esirgemedikleri zaman işte bu 2024'te çok şey değişecek ama 2025'te Türkeli, bunu çok rahat söylüyorum. Türkeli bölgesine ve çevresinin marka bir ilçesi olacak. Çünkü şu artık bizim alacağımız, almak istediğimiz hiçbir şey şu günde kalmadı. Her şeyi aldık. Sadece bunları tamamlama kaldı. Ben tekrar size teşekkür ediyorum. Böyle tekrar gündeme şey yaptığım vatandaşlarımızı bilgilendirme amaçlı bize şey yaptığından dolayı
Biz teşekkür ederiz başkanım. Ağırladığınız için bizler de teşekkür ediyoruz başkanım.
samimiyetten dolayı çok teşekkür ediyorum. Yine böyle vatandaşlarımızı, hemşehrilerimizi bilgilendirmekte yarar var diyorum. Sabır ve destekleriyle, dualarıyla yanımızda oldukları zaman güzel günler hepimizi bekliyor. Ben yine sizlerin vasıtasıyla tüm hemşehrilerime sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.